Merhaba değerli izleyicilerim. Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video mu izlemek istiyorsunuz? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her bir sevilen emanetin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Her zaman bizimle kalın.